Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere yine bir çiçekseverler videosuyla geldim ve ilk gördüğümüz çiçek karides çiçeğiydi. E, ve şu anda Kıbrıs'tan Betül ablanın çiçeklerini göreceğiz. Betül ablamın en fazla büyüttüğü çiçeklerden bir tanesi dikenler tacı bitkisi, yani milli çiçeği. Hem ithal var hem yerli türleri var. E, şimdi size onları bakın tek tek gösteriyor ve ağaç şeklini almış resmen, görüyorsunuz. Bu gördüğünüz ithal tür arkadaşlar. İthallerin bedenleri daha geniş, yaprakları daha iri ve haliyle çiçekleri de daha büyük bir şekilde açıyorlar. Ve renk renk şu anda dikenler tacı çiçeklerini göreceğiz. Bu arada kanalıma yeni gelen izleyiciler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifle izlersiniz. Benim kanalımın konsepti bilmeyenler için söyleyeyim. Çiçekseverler videoları, kendi çiçeklerimin videoları, çiçek bakım videoları, yine bilgiler vermeye devam ediyorum. Bir de arkadaşlar gittiğim yerlerde, seralarda ya da çiçekçilerdeki çiçekleri sizlere gösteriyorum. Ve muhteşem dikenler tacı çiçekleriyle devam ediyoruz. Bakın Betül ablam böyle yakından da gösteriyor size güzelliklerini. Kimisi geçiyor, kimisi açıyor ve çok da sağlıklılar. Ee, yanılmıyorsam benim bildiğim, ben Betül ablamı beş altı yıldır tanıyorum. Ee, bunlar altı yedi yıllık dikenler tacı çiçekleri. Tabii yeni üretime geçirdikleri de var yine küçükleri ama çoğunluğu e, anaç olanların öyle. E, gayet e, yıllarını almış, yaşlanmış bitkiler ama gördüğünüz gibi çok da sağlıklılar. Evet, e, birazdan da Betül ablam sukulent ve sedumları da çok güzel büyütüyor. Bir de kaktüsleri var tabii. Kıbrıs'ın ikliminde kaktüsler de e, çok güzel gelişiyor, büyüyor. Çok soğuk bir iklime sahip olmadığı için. E, ve sukulent ve sedumlar da çok sağlıklı. Bakar mısınız mesela e, dibinde sedumlar var. E, yine koparmamış Betül ablam. O da orada birlikte kardeş kardeş yine e, açmaya devam ediyor. Ve renkleri de çok güzel. Pembe tonu var, beyaz tonu var. Bakın şu açık pembe mesela, şu daha rengi turuncumsu, e, şu beyaza yeşil e, renklerde. E, birazcık yaprakları solma yapmış. Büyük ihtimal susamıştır. E, sıcaklar çok yoğun arkadaşlar. Sıcaklarda yetişemeyebiliyoruz çiçeklere. Hatta e, birçoğumuzun kaybı olmuştur eminim. Ama canınız sağ olsun. İlla ki hepimizde kayıplar oluyor. E, atlatanlar da sağlıkla büyüsünler inşallah. E, devam ediyoruz. Şuradan yine dikenler tacına bakın. E, komple gösteriyor bize etraflıca. Buraya kenara e, bolca dikenler tacı çiçeklerini yerleştirmiş. Evet, birazdan da diğer çiçeklerini yine görmeye devam edeceğiz ama kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Bu arada siz de yine çiçeklerinizin videoları YouTube'da bir anı olarak kalsın isterseniz bana yatay bir şekilde Çekip gönderebilirsiniz ve yeni kısma da geldik. Ben de bu şekilde seslendirebiliyorum. İsterseniz tabii siz de seslendirebilirsiniz yine. Bakar mısınız şu devasal kaktüslerine? Ne kadar güzel gelişmiş. Acaba o çiçekleniyor mu? Çok merak ettim. O kadar büyük kaktüsün herhalde çiçekleri de kocamandır. E şuraya da bir otel yapıldı. Bu inşaat yüzünden Betül ablam çok çekti. Onu bana özellikle göstermiş olsa gerek. Yani kolay değil. Gece gündüz çalıştılar inşaatı. E, sesi çekilmezdi ama şimdi de kulüpler çalışıyor bildiğim kadarıyla. Onların sesinden rahatsız oluyor. Ne diyelim Betül ablacığım, sağlıklı ol da e, hani bazı şeyleri de işte idare etmek gerekiyor. Şöyle sukulentlerle devam ediyoruz. Çok güzel yine anaç sukulentlerimiz var. Ama şimdi idare etmek gerekiyor diyoruz ama bunun gecesi de olmalı değil mi? Bunlar gece bir de kulüpleri yani. Bir yatalım, dinlenelim. Betül ablam da haklı. Ablacığım kolaylık versin Rabbim, ne diyeyim yani. Şurada sukulentlerinin yine gelişmişlerini gördük. Arkada bir yaprak güzeli vardı. Konuyu biraz saptırdım. Nerelere gittim ya. Oteli görünce kendim oradaymış gibi hissettim. Betül ablanın çektiği çileleri resmen yaşadım içimde. Şurada yine ay, bunlar açan tabii ki sukulentler ama şu anda çiçekleri üzerlerinde değil. E, çiçeklendiği zaman da bize e, gönderiyor Betül ablam. İnşallah yine açtıklarında da yeni bir video gönderirse sizlere gösteririm. Şurada yaprak güzelimiz var. Aşkın gözyaşı çiçeğimiz var. E, şurada yine farklı sukulentler var. E, zıp çıktı galiba şu arkadaki. E, burada koca kafa dediğim benim bir sukulent türüm var. E, şurada sedum bronz var. Sedumlar da e, çok dayanıklı türler. Sedumlar sukulentlerden e, daha dayanıklı türler arkadaşlar. E, bakın şunlar da sedum mesela. Ve sedumlar çok daha güzel gelişiyor. Böyle sarkan türler birazcık da. Sukulentler birazcık donlara karşı sıkıntılı. Normalde zaten bunlar dış mekan bitkisi ama Kıbrıs'ın ikliminde gerçekten çok güzel bir şekilde de e, gelişip büyüyorlar. Kıbrıs'tan Betül ablamın çiçeklerini gösterdim size ama çok güzel sürprizler var. Biraz benim çiçeklerle devam edelim. E, şurada pembe rüya dediğimiz çiçeğim var ve tekrar çiçekleniyoruz arkadaşlar. Yerine alıştı, sevdi burayı. Ama aslında tabii ki bahçeyle buluşturacağım. E, daha güzel olacaktır orada ama şu anki yerinden çok memnun ve çiçekleniyoruz. Şöyle gidelim şu tarafa. Mavişler, kampanulalar bakın. Mavişler de dinlendi biraz. E, sıcakları atlattılar, toparlanmaya başladılar ve yine çiçekleniyoruz ama bomba burada. Şu mum çiçeğim arkadaşlar açmıştı geçen ay. Yani çok geçmedi aradan, bir ay önceydi, çiçekleri geçti ve şimdi tekrar açıyoruz. Bakar mısınız?
Ay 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 güzellik maşallah sana. Şu dallar arkadaşlar, dur şöyle göstereyim. Şu dallar bu e, mum çiçeğinin çiçek dalları. Bunları koparmıyoruz. Bunlar çünkü tekrar çiçekleniyorlar. Hatta buralarda da vardı yine ha. Şöyle. Şu saplar çiçek sapları. Bunlar tekrar açıyor. Bakın bir ay sonra tekrar çiçeklenmeye başlıyoruz. Şöyle şu tarafa doğru geçeyim. Yine farklı bir şey varsa göstereceğim size. Ya da şöyle hemen genel bir göstereyim. Şurada yaprak güzeliyle güllerim var. Kendi dikimlerim. Şurada yaprak güzelim var. Şurada dikenler tacı. Bakar mısınız güzelliğine? Kocaman oldu ama şuradakini de göstereyim size. Bunlar açtıkça benim içim açılıyor. Şu güzelliğe bakın ya. Üzüm salkımı gibi. Oy maşallah yerim ben seni. Bakın şurada da var yine. Çok güzel açtık. Bu da yine anaç olan kiraz begonyam arkadaşlar. Sardunyalarım bu arada dinlenmeye geçtiler ama e, serinlik geldi. Bunlar da toparlanmaya başlıyorlar. Çünkü bakın yeni yeni tomurcuklarımız geliyor. Yani ben atlattıklarını seviniyorum bu sıcakları. Çünkü çok zor, bakar mısınız? Bu yaprakları temizlemem lazım. Artık ilgilenmem lazım ve sararanlar da var. E, bunları da koparttıkça tabii ki kendini yenileyecektir. Evet, şurada da e, mavişler var ama bunlar da arkadaşlar e, ithal mavişlerim. Bunlar da açmaya başladı. Bunları budamak lazım diye söylemiştim. Şu kuruyanları hep alacaksınız. Kuruyanları aldıkça bunlar da yine tazeleyen türlerden. Şurada çileklerim var. Çileklerim de sıcaktan nasibini aldı. Bakar mısınız? Çileğini yiyemedim bile yani doğru düzgün. Ee, şurada bir cam güzelim var. O ithal cam güzeli toparlanmasını bekliyorum. Şurada da kalanşolarım var. Şöyle şöyle gidelim yine şu tarafa doğru hadi. Hadi biraz size göstereyim. Şurada uyku yoncam var. Çok güzel açmış bir şekilde çiçekleri. Pembe açanım bu arkadaşlar. Şurada da uyku yoncam var. Ee, onun çiçekleri beyaz olan. Şurada bir kuşkonmazım var. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim. Şurada gardenyam falan var çünkü. Şuradaki gardenyam, şuradaki e, dağ palmiyesi dediğimiz bitki. Şurada bir fittonyam var. İki e, renkli. Kırmızıya, işte pembeye yeşile, beyaza yeşil kaktüslerim var. Şurada yılbaşı çiçeklerim var. Raf düzenlemesi yapacağım. Ondan darma dağınık duruyor olabilir. Şurada bakın yine bir kiraz begonya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel açıyoruz ya. Bunlar üretime geçirdiğim kiraz begonyalarım. Şurada yaprak güzellerim var. Yine üretime geçirdiğim. Şurada komşu çatlatanım var. Şunun güzelliğine bakın. Ne güzel açtık biz ya. Ay maşallah. Bol çiçekli ol inşallah. Bu çok yaşlı. Bunu üretime geçiriyorum bir taraftan. Üretime geçirdiklerim de bu tarafta. Şurada da episkiye çiçeğim var. Episkiyam da güzel. Episkiyaları da bakın üretime geçirdim yine. Şurada Madagaskar palmiyesi var. Burada üretime geçirdiğim çiçekler var arkadaşlar. Sedum sieboldii var.
Ee, şurada kohleralarım var. İşte leş kaktüsüm var. Şurada maviş var. Mavişi de üretime geçirdim yine. Burada da açmış hali. Bunlar yerli mavişler. Şurada da begonyalarım var. Şeker begonyalarım şeker gibi, bakar mısınız? Şurada bir sardunyam var. Şurada yine bir şeker begonyam var. Evet. Buradaki çiçekleri de size göstermiş oldum arkadaşlar. Ve Kıbrıs'tan Betül ablamın çiçeklerini de görmüş olduk. Betül ablama da teşekkürlerimi iletiyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. E, zahmet verip bana e, çiçeklerin videosunu çekti, gönderdi. E, İnşallah o da sağlıkla çiçeklerini büyütsün diyorum. Ve vedalaşalım arkadaşlar. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sizler de böyle sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.